Umut Özvar demiş ki mandalina veya portakal diliminin içinden suyunu emip buruşmuş bir şekilde bırakıp kendimi vampir gibi hissetmeyi seviyorum. Tabii sonra kalan parçayı uzun süre çiğniyorum ayrıntısını da eklemiş.
Ben bunu yaptım ya.
Ben de yaptım abi bunu.
Hepimiz yapıyoruz bunu galiba.
Buna niye utanayım ki bunu söylemekten?
Sen yok musun burada?
Ben öyle yapmıyorum. Ben şey yapıyorum abi. Ben hani mandalinanın çevresinde ekmekleri olur ya. Bu ses neydi? Onları ayırıp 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 sıyırıp sıyırıp böyle mandalinayı pure hale getiriyorum. Sonra ona böyle bakıyorum. Onu yavaş yavaş emmeye başlıyorum falan.
Ya bende de şey vardır. Öyle bir portakal soyarken kabukları çıkarırken böyle beyazları üstünde kalır ya.
Hmm. Hmm.
Bıçağı öyle bir açıdan sokmalıyım ki kabuk beyazlarıyla beraber çıkmalı. Yani önce kabuk sonra beyazlar katiyen Nazi Almanya'sında böyle bir şey kabul edilemez yani, anladın mı?
Hmm. Niye? Niye? <laughs> Niye meyve konusunda böyle şeylerimiz var acaba? Hepimizin yani.
Ne bileyim abi, ben mandalina kabuğunu sonradan sıkıp pıs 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 milleti fışkırıyor lan, milletin suratına mandalina suyu etmeyi çok seviyorum mesela.
Peki.
Değilmiş.
Küçük meyve fetişlerimizi de böylece paylaşmış olduk.
Evet. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben yorumlara gelmeden önce bakarken şeyi fark ettim abi. Herkes bir tane bir şeyini itiraf etmiş ya. Herkesin yorumu üzerinden biz her bokumuzu itiraf edeceğiz bugün gibi geliyor.
Evet, fena olduk biz.
Yapacak bir şey yok.
Fena oldu, evet.
Ama çocuk da dedi ki yani ne? Mandalina emikliyorum yani canım benim. <laughs>
Tabii canım. Neler var kanka yani? Utanma bundan.
Sen rahat ol kanka, bak neler geliyor.